Şimdi İstanbul'u kıyamet götürmüş.
Kar kıyamet.
Tekirdağ'da gram yok, insanlar denize gidecek.
Gram yok.
Azize çek şu güneşi de çek. İstanbul'daki kar altındaki insanlar görsün. İstanbul'daki kar kıyamet Murat. Burada hiçbir şey yok ya.
İşte bu yüzden de Tekirdağ yatırım yapın diyoruz işte.
İşte o yüzden diyorum Tekirdağ yatırım yapın.
Hayır, Trak.
Yani Tekirdağ yatırımın merkezi. Doğru mu baba?
Trakya'dan evet. Trakya'dan kar gidiyor İstanbul'a. Kar Trakya'ya yağmıyor.
Ya geçtim tek geç.
Vallahi gitme.
Bütün Trakya karlar altında bir bizde bütün Trakya karlar altında bir bizde kar yok.
Söyle abi, söyle kameraya.
Çünkü niye? Biz deniz kenarı bir şehiriz. Kar çekmiyor. Ha tamam biraz soğuğumuz oluyor ama işte dışarıda güneş, biz polarlarla içeride oturabiliyoruz yani.
Tamam. Kırmızıya basacağım.
Bas.
Kırmızı yok.
Ver sen bana, ben hallederim Allah'ın gerisini. Kaan arıyor, ondan yok.